11 Kasım'da biliyorsunuz çok büyük orman yangınları atlattık. Orman yangınlarının ardından hatta öncesinde de vardı aslında Milli Ağaçlandırma Günü. Ama 11 Kasım artık buralarda çok daha anlamlı yapılıyor. Çok büyük orman yangınları atlatan Marmaris'te Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü aslında tabii ki Orman Genel Müdürlüğü, Orman Bakanlığı tarafından başlatılan bir proje. Ama Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü o kadar güzel hazırlanmış, o kadar güzel hazırlıklar yapmıştı ki her yıl olduğu gibi. İkramlar, çocuklara hediyeler, fidanlar, fidanları orada kendileri hediye ediyorlar vatandaşlara ve çukurlara dahi işçiler kazıyor. O çukurlara vatandaş geliyor, sadece fidanını gömüyor, can suyunu veriyor. Yani hani ve onların nasıl dikileceğini de gösteriyorlar. Çok güzel bir katılım oldu. Hava da çok güzel yaver gitti. Bununla ilgili Marmaris'te bir tane dikili fidanım olsun diyen ve oraya gelen vatandaşlara, velilere, anne babalara ben kendim adına da çok çok teşekkür ediyorum. Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü'ne de böyle güzel bir hazırlık yaptığı için ayrıca teşekkür ederim.
Gökhan Şahin gerçekten benim idolüm. Uzun zamandır. Çünkü bugün de gördüm, yüzündeki mutluluğu gördüm. Hollanda Büyükelçisi geldi. Ve yangınlara olan şeyinden dolayı her zaman arkasındayız. Bizim için çok değerli bir insan. Bu insanlara destek çıkılması gerekiyor. Böyle ilçe müdürlerine gerçekten sahip çıkılması gerekiyor. Evet, bu belki tamam bakanlığın bir organizasyonu ama yangın söndürmedeki başarıları Muğla'da, Marmaris'te benim için çok önemli. Çok vatansever insanlar. Çünkü ben videolarını izledim. Yani adamlar şey yapıyor insanlar.
Dal, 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 dal.
Dal, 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 dal diye. Evet, dal, dal, dal diye. Yani eskiden böyle değildi. Bir şey olacak, edecek diye. Ya arkadaş o zaman asker ne yapsın doğudaki? Körü körüne de zaten sen iyi bir yöneticiysen, il müdürüysen, ilçe müdürüysen, müdürsen, iyi bir yöneticiysen o adama zehirlenmeyecek, ölmeyecek şekilde yangının içerisinde daldırırsın. Dal, dal, dal diyor. Güveniyor.
Çok.
Arkasına da güveniyor. Tebrik ediyorum. Lütfen, lütfen. Onun gibi Marmaris'te birkaç ilçe müdürümüz var. Başarılı ama en başarılılardan bir tanesi benim gerçekten destek verdiğim, yani tanışmıyorum inanın, bugün elini sıkıştım ama makamla gidip çayını içmedim ama severek, severek destek veriyorum, arkasındayım. Buna ilçe başkanı AK Parti, CHP neyse lütfen bu insana destek çıkın.